Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 112 ATT günlüğü olarak UMKE'yi tanıtacağız. Ulusal Medikal Kurtarma Ekiplerini tanıtacağız. Bu videoyu size daha çok video türetebilmek için çekiyoruz. Elimizden geldiğince sağlık ve kurtarma alanındaki bütün birimleri tanıtmaya çalışacağız size. Şimdi UMKE deyince İl Sağlık Müdürlükleri Acil ve Afetlerde Sağlık Hizmetleri Şube Müdürlüğü'ne bağlı olarak acil ve olağan dışı durumlarda görev yapmak üzere oluşturulmuş bir ekiptir. UMKE personeli olağan dışı durumlarda UMKE Acil Müdahale Timi adı altında ilinde veya bölgesinde olaylara müdahale eder. Olağan dışı olayın boyutlarına bağlı olarak gerektiğinde sağlık birimlerinde çalışan diğer UMKE personelleri bu timde birlikte görevlendirilir. UMKE'nin görevleri: Afet veya olağan dışı durumlarda aldıkları özel eğitim ve donanımla kazazedelere olay yerinde en kısa sürede imkan ve kabiliyetlerini kullanarak uygun yöntemlerle medikal müdahale etmek ve kurtarmak. Kurtarılan kazazedeleri en kısa sürede ileri ve acil tedavi ünitelerine naklini sağlamak üzere ambulanslara, uygun nakil araçlarına ve görevlilerine teslim etmek. Afetlerde ve olağan dışı durumlarda diğer sağlık ekiplerinin sunduğu tıbbi yardımların yeterli olmadığı durumlarda ve alanlarda ekibin kendi donanım, personel ve eğitim imkanları dahilinde ihtiyaç duyulan sağlık hizmetlerine destek vermek. Olay yerinde sağlık hizmetlerinin yönetimini yapmak, triyaj, tıbbi müdahale, nakil hazırlıkları, haberleşme ve kayıt yapmak, afet birimi ve diğer yerler ile gerekli iletişimi ve bilgi akışını sağlamak, faaliyetleri kapsamında ilgili kurum, kuruluş ve kişilerle işbirliği yapmak, gerekli hallerde yurt dışında meydana gelen afet ve olağan dışı durumlarda sağlık hizmetlerinde görev almaktır. UMKE'ye kimler katılabilir, bunları da anlatalım. UMKE personeli çeşitli birimlerde çalışan ve kendi görev tanımları kapsamında asli işlerini yapan istekli sağlık personelleri arasından seçilir. Bu personel belirlenen eğitim ve faaliyet programına göre yıl içerisinde çeşitli zamanlarda eğitimlere ve tatbikatlara katılır. Gerektiğinde olağan dışı olaylara müdahale eder. Asli işlerinin yanında UMKE faaliyetlerini yürüten personel, bu faaliyetlerini bakanlık ve veya valilik personeline yapabilir ve yaptırabilir. Bu kişinin kıyafet ve donanımlarını kendi imkanları ile karşılanır. Eğitimleri bakanlıkça yapılır. UMKE'nin çalışmalarına destek olmak amacıyla sivil kişiler de UMKE gönüllüsü olarak UMKE üyesi olabilir.
Ancak faaliyetlerle ilgili her tür harcama ve gideri kendilerine aittir. UMKE'nin sahada yapacağı müdahalelerde, tatbikatlarda gerekli lojistik ulaştırma ve diğer teknik işleri yapmak üzere sağlık personeli dışında istekli personel aranmasından UMKE destek personeli oluşturulur. UMKE'ye nasıl katılabilirim? UMKE'ye katılmak isteyen personel dilekçe ile müdürlüğe başvuru yapar. Her personel için UMKE personel kayıt formu doldurulur. Timlere seçilimindeki isteklilik esastır. İsteklilik esastır. Yani bu timlere seçilmek istiyorsanız ne kadar istekli olduğunuz çok önemli. Bununla birlikte UMKE personeli olarak kabul edildikten sonra verilen tüm görev ve faaliyetlere katılmak zorunludur. Yani ben eğer UMKE size bir görev verdiyse bunu yapmak zorundasınız. Çünkü artık UMKE'ye bağlı bir sağlık personeli olmuş oluyorsunuz. Bu iş gönüllü olduğu kadar nasıl diyeyim, vicdan meselesi de yani. Onun için verilen görevi yapmak zorundasınız. UMKE üyeliğinden ayrılma ve çıkarılma halleri nelerdir? Bunları da anlatayım. UMKE üyesi olmak için UMKE'ye katılan personel zorunlu hallerde, yani görevi yapmaya engel bir hastalığı varsa, memurluktan ayrılmışsa vesaire bu görevden ayrılabiliyor. Bulunduğu ilden tayin veya başka nedenlerle başka bir ile giden personelin UMKE üyeliği gittiği ilde devam ediyor. UMKE personeli, UMKE sorumlusu veya personelin bakanlık tarafından ilgili faaliyete çağrıldığında geçerli mazeret olmaksızın bir yıl içerisinde ulusal kamp, eğitim faaliyetlerini ve diğer aktivitelerde kişilik ve sağlık mesleği ahlakına yakışmayacak fiil ve uygulamalarda bulunan personel, UMKE sorumlusunun veya ilgili faaliyetteki sorumlu amirin ve diğer UMKE personelinden en az iki kişinin yazılı tutanağı ile müdürlüğe bildirilir ve müdürün uygun gördüğü görüş ile UMKE'den çıkartılır. Sahada veya diğer bütünlüğü bozan fiillerde bulunan personel, UMKE sorumlusunun ve diğer personellerden en az iki kişinin yazılı tutanağı ile yetkili amire bildirilir ve müdürün uygun görüşü ile UMKE'den çıkartılır. UMKE'den çıkan personel her türlü donanımı, malzemeyi, dokümanı ve kimliği birime teslim eder. Bu şekildeydi arkadaşlar. UMKE'yi bu şekilde anlatabildik size. Sürçülisan ettiksek affedin. Gerçekten çok sıcak hava. Okuması da şu an bir hayli zor. Sıkışık sıkışık yazmışız çünkü. Kusura bakmayın. Sizleri seviyoruz. Videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşlerinizi bize bildirin. Bu konu hakkında eğer daha fazla araştırma yapmamızı istiyorsanız veya daha farklı bir şey merak ediyorsanız UMKE hakkında yorumlarda bildirin bize. Biz de ona göre video çekelim ya da yazılı açıklama yapalım. Bir şekilde size yardımcı olmaya çalışalım. Teşekkür ederiz.
Yeni gelen videolardan haberdar olmak için abone ol tuşuna basıp çan simgesine basıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder deyip kaydete basmanız yeterli. İyi seyirler.